Bir tanıdık vasıtasıyla bir işletmeye girdim. Beni muhasebe servisine koydular. Küçük bir işletme. Bu ambalaj fabrikasıydı. Bu bildiğiniz kutular var ya, ilaç kutuları, işte deterjan kutuları, bunlara basıyordular. Orada işe başladım. 4 ay çalıştım. Muhasebenin M harfini bilmiyordum. Bilmiyorum, içinizde muhasebe okuyan var mı arkadaşlar? Yok. M harfini bilmiyordum. 4 ayda bir bilanço yapar duruma geldim. Bilanço yapmak demek muhasebenin tamamını aşağı yukarı öğrenmek demektir. Bu hale geldim. İnanın doğru söylüyorum. Fakat beni biraz herhalde yetenekli gördüler. Her işin içine soktular, çıkardılar. Onu yap, kasa tut, mizan tut, fiş kes, mahsup kes, ne bileyim kasa fişi kes, ondan ne bileyim yaz, bir yığın işler. Sonra ayrıldım. Anladım ki burası berbat bir şirketmiş. Muhasebe müdürü kendi amaçları için benim gibi adamları kullanıyormuş. Meğer adam hırsızmış. Fakat bana bir faydası dokundu. <laughs> Ben 4 ayda her şeyi öğrendim ve bütün üniversite hayatımda bunun sonsuz yararını gördüm. Onun için bazen kötü bir iş yeri bulursunuz, şuraya girmeyeyim, acaba burada kötü zamanı iyi geçmez mi diye düşünmeyin sakın. Mutlaka oraya girin, çok kalmayın ama bir şeyleri alın. Mutlaka size hayat boyu bunlar yardımcı olacaktır.